Canlı yayın kazaları.
Evet.
Ömer Zehra'yı çok güzel kıskanıyor.
Aa, resmi sayfada burada yazmışlar.
Aa merhaba. <laughs>
Merhaba.
Merhabalar resmi sayfamız.
Evcil hayvanınız var mı?
Resmi sayfamız.
Neyim var?
Evet, nerede?
Burada.
Bella.
Buradan resmi sayfamıza, buradan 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 resmi sayfamıza sistemde bulunuyoruz.
Ver bana, ver bana.
Madem izliyorsunuz, e, bir tane hayranımız şey
Oy oy.
Oy, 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 oy.
yazmış. Resmi sayfa beni engellemiş yazmış. Lütfen hayranlarımızı engellemeyelim arkadaşlar. Kim kim yönetiyor bilmiyorum ama sesimizi duyun.
Benim de bir kedim var. Hazal'ın da bir kedisi var.
Eğer öyle bir şey varsa lütfen düzeltilsin.
En büyük meziyetiniz ahlak, ahlak seviyeniz.
Hadi.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Şöhret sarhoşu olmayın sakın.
Avusturya'ya selamlar. Belçika. Herkese selamlar. Ne?
Avusturya.
Yaprak, bu yazıları büyütemiyor musun ya?
<laughs> Yazılar çok küçük.
Zehra, Ömer Nihat, Ayşe sahneleri ne zaman çoğaltacak?
Kimin evi burası? <laughs>
Bilemiyoruz.
Burası benim e, evim. Benim.